Carilerden tahsilat işlemi için sol menüden Cariler seçeneğine tıklayınız. İşlem yapmak istediğiniz cari hesabını seçiniz. Açılan ekranın sağ üst kısmında yer alan V butonuna tıklayınız. Ardından Tahsilat İşle seçeneğine tıklayınız. Tahsilat türünü seçiniz. Kasa hesabınızı seçiniz. İşlem tarihini seçiniz. İşlem tutarını giriniz. Makbuz numaranız sistem tarafından otomatik olarak atanacaktır. İşlem ile ilgili açıklama girebilirsiniz. İşlem ile ilgili dosya yüklemek isterseniz dosya yükle butonunu kullanabilirsiniz. İşleminizi kontrol ettikten sonra kaydet butonuna tıklayınız.